Herkese merhaba arkadaşlar. Annemin mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarif sulu köfte. Tarif için malzemeler: köftelik bulgur, 500 gram kıyma, 1 su bardağı un, 1 adet havuç, 1 adet soğan, 1 adet yumurta, nohut ve domates salçası. Öncelikle soğanınızı kesiniz ve blenderden geçiriniz. Blenderden geçirdiğiniz soğanı derin bir kaseye ilave ediniz. Soğanı derin kaseye ilave ettikten sonra 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı kırmızı biber, tuz, 1 tatlı kaşığı zeytinyağı, yarım su bardağı kısırlık bulgur, 1 su bardağı un, 1 yemek kaşığı salça ilave ederek iyice yoğurunuz.
Yoğurduğunuz malzemelerin üzerine 500 gram kıymayı ilave edip tekrardan yoğurunuz. Sulu köfte harcınızı iyice yoğurduktan sonra ve köfte kıvamına geldikten sonra avucunuza ufak sulu köfte harcı alın ve yuvarlak şeklinde şekillendiriniz.
Kısık ateş üzerinde 2 tatlı kaşığı sıvı yağ ve 1 tatlı kaşığı domates salçası derin bir tencereye ilave edip iyice kavurunuz. Domates salçasını iyice kavurduktan sonra 2 su bardağı sıcak su ilave ediniz. Şekillendirdiğiniz sulu köfteleri tencereye ilave ediniz. İsteğinize göre havuçları ufak ufak doğrayıp sulu köftenin içine ilave edebilirsiniz.
Doğranmış havuç, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 adet haşlanmış nohut konservesi ilave edip iyice karıştırınız. Sulu köfte yemeği 15 dakika kaynadıktan sonra kısık ateş üzerinde alıp servis edebilirsiniz. Nohut ve havuçlu sulu köftemiz hazır. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Az malzemelerle ve bol proteinli akşam yemeği hazırlayabilirsiniz. Bu tarif çok lezzetli. Mutlaka sulu köfte tarifini evde deneyiniz. Arkadaşlar, annemin mutfağını bugünkü sulu köfte tarifi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalına ücretsiz abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Yeni bir tarifle annemin mutfağından görüşmek üzere. Hoşça kalın.